Herkese merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Bugün kötü yorumları okuyoruz beraber. Yani YouTube videolarımın altına yazılan yorumları okuyacağız. Onu yorumlayacağım. Ayrıyetten de makyaj yapacağım. Niye makyaj yapacağım? Evdeyim. Ama size güzel gözükmek istiyorum. O yüzden bir karantina makyajım desem bilemedim yani. O tarz bir şey yapacağız işte. Yani günlük makyajımı yapacağım. Her zaman yaptığım klasik makyajımı yapacağım. Ama
Ama.
güzel kardeşim bütün güzel kaliteli marka makyaj malzemelerini Bodrum'a götürdüğü için hani elimizde olan en dandik ürünlerle makyaj yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Bu arada şurada ayna var. Ben oradan bakacağım. Arkadaşlar bu arada dudağımda ruj yok. Yani bunu her videoda söylüyorum. Belki bilmeyenler vardır. Kalıcı ruj. Yani iğneyle böyle dövme gibi ama üç yıl kalıcı. Zaten benim de açıldı bayağı bir. Bu arada geçen gün bir çılgınlık yaptım ve saçlarımı kestim. Nasıl kestim? Önünü kestim. Yani kahkül yaptım şöyle ama tabii ki de çok kötü oldu. Aslında kesme amacım hem evde sıkılmıştım o yüzden hem de benim önlerim biraz seyrelmişti. Oraya kesersem dedim belki gürleşir dedim. O zaman bir tane yorum okuyalım mı? Şu an saçım <laughs> beyazladı. Saçımı beyazlatmayı başardım yani. Bütün makyajımda öyle oluyor. İlla şu saçlarımı da boyuyorum yani. Konuşurken sürekli böyle yani bilmem ne falan kelimeler kullanıyorum ve kendime gıcık oluyorum. Bir tane yorum vardı. Ben onu sildiğim için ama aklımda kalmış arkadaşlar. Niye sildiğimi ben de bilmiyorum. Sevgilim baban yaşında. Çünkü o babam. Yani babamla olan videomuzun altına bu yorumu yazmış arkadaş. Ve ben o yorumu sildim. Ama niye sildim bilmiyorum. Yani kalabilirdi. Böyle bazen <laughs> geliyorlar, siliyorum. Ama bazen de hiç umurumda olmuyor yani. Heh, bir tane okuyorum. Seni izlemeye yeni başlamıştım. Ama en sevdiğim YouTuber Kerimcan denen demiş. Sonra küfür etmiş. Dedin ya seni daha izlemem. Bence eğlence anlayışını ve düşünce yapın acilen değiştirmen lazım. Bye. Yani benim kimi sevdiğim, kimi sevmediğim kimseyi ilgilendirmez arkadaşlar. Ve siz sevmiyorsunuz diye ben de onu sevmeyeceğim diye bir şey yok. Yanlış anlamayın ama sanki bu biraz burnunuz yamuk gibi geldi bana. Yani sonuçta bunun neresini yanlış anlayabilirim ki? Yamuksa yamuktur. Yapacak bir şey yok.
Birisi şey yazmış, tutmaz bu kanal yazmış. Sonra altına yorumlar işte zaten aynen falan. Yani tutup tutmayacağını sen nereden bilebilirsin güzel arkadaşım? Neden embesiller gibi kahve içip saçma bir şekilde pasta yiyorsun? Yani kahve içip pasta yemek embesil davranışı mı? Size soruyorum arkadaşlar. Bakalım tombik yanaklarımızı inceltebilecek miyiz? Ben buralara neden geldim bilmiyorum. Ben ne izledim onu da bilmiyorum. Ben buralara neden geldim bilmiyorum. Ha pardon, okuyamadım. Ben buralara nereden geldim bilmiyorum. Ben ne izledim onu da bilmiyorum. Bir yorum daha okuyalım. Tamam. Doktorluktan sonra en zor meslek derken gelsene sen gemide yanımızda bir gün çalış. Bakalım dünyanın en zor mesleği neymiş görürsün. Dünyada üç çeşit insan vardır. Yaşayanlar, ölüler, bir de denizciler. Arkadaşlar tabii ki de her meslek kendine göre zordur. Yani ben orada doktorluktan sonra ikinci zor meslek diyerek ne kadar zor olduğunu anlatmaya çalıştım ama her meslek zordur. Hani e, kolay meslek diye bir şey yok. Sana bir şey soracağım, Allah aşkına doğru söyle. Kerimcan'ın denen o yine küfür etmiş. Onu sevecek bir tarafın mı var ki seviyorsun, yoksa öylesine muhabbet olsun diye mi söyledin? Cevap vermezsen seni takibi bırakacağım. Yani arkadaşlar dediğim gibi ben e, istediğim kişiyi sevebilirim, takip edebilirim. Bu kimseyi ilgilendirmez. Takibi bırakacaksan da bırakabilirsin. Sonuçta takip etmek de etmemek de kendi özgür iraden. Burnunda estetik müdahaleler var mı? Sende estetik var ama nerede çözemedim. Demek ki diğer videolarımı izlememişsin. Oldu gibi ya. Aynen saçıma sürdü. Nasıl oldu? Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.